Şu paradır. Şu altındır. Şimdi deniyoruz bunları. Bu yok olmuyor. Ama da eser kalmadı. Firmaya ait olduğu 916. Ben bir kuyumcu olarak dışarıdan satın aldığımız altınları %100 ayarını anlama şansımız zaten mümkün değil. Ama öyle hikayeleri biz de duyuyoruz. Derneğimiz sık sık uyarıyor bizi işte şöyledir diye. Özellikle son zamanlarda Cumhuriyet altınlarının sahte değil de düşük ayarlı olduklarına dair bilgiler geliyor bize. Biz de tedbiren ne yapıyoruz? Dediğim gibi onu bakarak anlama şansımız yok. Bizim kendimize göre bazı mihenk taşı gibi tahlil yöntemlerimiz de var. Fakat bunlardan da onun milimi anlaşılmıyor bu sefer. Sadece altın mı değil mi öyle anlaşılabiliyor. Hatta kimi uzman olmuş arkadaşlarımız sesinden bile anlayabiliyor. Yine de dediğim gibi %100 milimini anlayacak bir lüksümüz olamıyor, yani mümkün değil. Biz tedbiren ne yapıyoruz bunu?
Tanımadığımız kişilerden altın almamaya çalışıyoruz. Çünkü son zamanlarda çok şikayet geliyor sahte altınla ilgili. Dediğim gibi sahte değil ama miliminde düşüklük var, ayarında düşüklük var. Onun için herkese tavsiyemiz acizane tanımadıkları kişilerden almasınlar. Altını alırken bir kere eğer o altını aldığımız şahsı tanıyorsak ve ona %100 güveniyorsak zaten problem yoktur. Ve her şeye rağmen altın 22 ayar altın sesinden belli ediyor zaten. Sesinden belli ediyor. Artı bizim kendimize göre basit yöntemlerimiz de var. Mihenk taşı var mesela. Onu size gösterebilirim. Mihenk taşına sürüyoruz altını. Eğer 22 ayar asiti onu yok edemiyorsa bunu 22 ayar olduğunu tespit edebiliyoruz. Ancak böyle bir durum var. Mesela altın kaplama da olabilir. Yani orada da yanılabiliriz. Yani bir altının sahte olup olmadığını kesin olarak anlamamız için o altını rapora göndermemiz lazım. Bu da eşittir bir maliyet. Benim tavsiyem bu sahte altın hikayelerden kurtulmak için kurtulmanın yegane yolu şudur. Altın alan vatandaşlarımız güvendikleri, tanıdıkları kuyumculardan alışveriş yapsınlar. Kuyumcular da tanımadıkları kişilerden altın satın almasınlar. Son zamanlarda artık riskli bir durum olmuş yani.
Ya o sahte altın piyasada var. Öyle diyorlar. Biz de dikkat ediyoruz. Tanımadığın adamı alamıyoruz. Biz de ayara bakıyoruz. Rengine bakıyoruz. Yani tanırarak alıyoruz. Tanımadan alamıyoruz. Yani bu altın ne, hangi ayardan ayara göre alıyoruz yani bakıyoruz. Şüphelendi mi alamıyoruz. Dikkatli olacaksın. Çalıntı mal ya sahte mal ya şüpheli adam alamazsın yani. Alamazsın. Yani dikkati almak zorundasınız daha doğrusu. Alırsan mağduriyet sen kendin oluyor yani. O mal senin elinde kalacak. Kime vereceksin? Böyle her rast gelen alamıyoruz yani. Yani yabancı aldıktan sonra testi yapıyoruz. Test almasa alamıyoruz yani. Şu anda 7-20 Cumhuriyet bile onlar çeyrek bazı milimi düşük çıkıyor yani. Öyle duyuyoruz. Biz almadık, görmedik de böyle duyuyoruz yani.